İlk devreyi 32 puanla 8. sırada tamamlayan Vanspor'da gözler transfere çevrildi değerli izleyenler. Şu ana kadar birçok futbolcu ile temas kuran Vanspor'un birçok mevkiye transfer yapması bekleniyor.
Ligin ilk devresinde inişli çıkışlı bir grafik çizen Van temsilcisi ikinci devrede yapacağı transferlerle kadrosunu güçlendirerek ligi üst sıralarda bitirmek istiyor. Bu kapsamda devre arası transfer çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdüren Vanspor, dış transferde birçok futbolcu ile görüşmelerini sürdürürken iç transferde de bazı futbolcularının sözleşmelerini uzattı. Turgay Karatekin'in göreve getirilmesinin ardından Berat Çetinkaya, Güney Tutçuoğlu, Sercan Kaya ve İbrahim Bingöl ile yollarını ayıran Vanspor, bu dönemde takım içerisindeki bazı futbolcularla da yollarını ayırması bekleniyor. İkinci devre hazırlıklarını yapmak üzere bugün Antalya'da kampa girecek olan Vanspor'da bir yandan da transfer görüşmeleri sürüyor. Yönetim kurulu ve teknik heyetin yoğun mesai harcadığı öğrenilirken birçok mevki için futbolcularla görüşüldüğü öğrenildi. Özellikle geçtiğimiz sezon ve önceki sezon Vanspor'da forma giyen bazı futbolcularla da görüşmelerin olduğu ve bazılarıyla da anlaşma sağlandığı öğrenilirken bu futbolcuların kendi kulüpleriyle olan sözleşmelerini çözüme kavuşturmasının ardından Vanspor'a imza atacağı vurgulandı. Niğde Anadolu Futbol Kulübü maçının ardından Ankara'da toplanan yönetim kurulu ve teknik heyet transferi masaya yatırdı. Vanspor'a katkı sunacak futbolcuların transfer edilmesi hedeflenirken yaklaşık 8-10 futbolcunun transfer edilmesi bekleniyor.